2 Nisan boykot. Ama son dakikayla gireceğim konuya. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 2 Nisan boykot meselesini destekleyici paylaşımlar yapanlar hakkında soruşturma başlatmıştır. Sizleri hemen şu konuda bilgilendireyim. Lütfen bu boykot meselesiyle alakalı eylemlerde bulunan kişilerin görüntülerini alın ve emniyete online ortamda bildirin. Bu neden önemli? Bu şu yüzden önemli. Arkadaşlarla aynı düşünceyi paylaşmayan insanlara karşı şu anda birileri eliyle ki bir siyasi parti bir saldırı süreci gibi bir şey söz konusu. Ben marka sahiplerine ve kişilere, boykot edilen kişilere, ki burası çok önemli, birazdan detayını açacağım, şu tavsiyeyi veriyorum. Marka karalama konusunda hepsine, alayına dava açın. Özellikle bireylerle ilgili yürütülen süreçleri gördüm, şok oldum. Bu adamlar Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti iktidar olacakmış. Bunların elinde şu anda iktidar gücü yok. Belediyelerle bir şeyler yapıyorlar malumunuz. Bazıları da Silivri'ye gitti. Ama mesele şu. Ellerinde iktidar gücü yok. Ya ben az önce bir Twitter konuşması da yaptım bununla ilgili. Gökhan Ünver diye bir tane adam. Baktım adama. Adamın politik bir paylaşımı yok ha. Hiçbir politik paylaşımı yok. Araştırdık. Belki yapmıştır, silinmiştir, şöyle ol. O da yok. Adamı boykota başlamışlar. Neden biliyor musunuz? Olaya bakın şimdi. Söyleyeceklerim şaşırtacak. Onların istedikleri paylaşımları yapmadığı için. Oğlum siz hasta mısınız? Yani zihniyet olarak ne kadar faşist ve zorba olduğunuzu ispatlayabilirsiniz. Bundan ötesi yok. Bak bana yönelik hakaret içeren, tehdit içeren hallerinizi biliyorum. Neden? Söylediğim şeyler hoşunuza gitmiyor. İfade hürriyetinin de ne olduğunu idrak edememiş insanlarsınız. Beğenmediğiniz şeyleri söyleyen insanlara saldırgan tutumlar sergiliyorsunuz. Tamam. Bak bunu normal değil bu. Bu faşistlik. Ama bunu anlıyorum. Dönüyorum şimdi sizin buradaki tavrınızı anlamaya çalışıyorum. Yok. Ya bir tanesi de açıklama yapmadı. 4000 kişi yayına katıldı Twitter'da. Şunu söyledim ya. Dedim ki bizim mi bilmediğimiz bir şey var? Yani bu adam işte Özgür Özel'i mi dövmüş? Ekrem İmamoğlu'nu bu mu tutuklatmış? Lan yok, konuyla alakası yok adamın. Ama bu adam, bir tane adam öyle hedef tahtasına konmuş. Vurun şamarı. Ondan sonra ne yapmışlar? Şimdi bir süreç daha başlatmışlar kendi aralarında. Ya şunla şu da paylaşım yapmamış. Hadi bunları da dövelim. Diğer tarafta TRT'yi de içeren boykot sürecinin yapmaya çalışan bir tane TRT oyuncusu kadın. Kadın 2 Nisan boykota çağırıyorum diyor. Aybüke miymiş neymiş ismi? 2 Nisan boykota çağıran Aybüke isimli bir oyuncu TRT dizisinde oynuyor. 2 Nisan boykotları da TRT'yi kapsıyor.
Oğlum sen ekmek yediğin kaba pislemeye çalışıyorsun. Yani bununla alakalı da eğer TRT Genel Müdürü bir genel müdürlük yapamıyorsa kalksın yerine yapabilecek birisi otursun. Biz bundan sıkıldık. Biz özellikle bazılarının davranışlarından çok sıkıldık. Yani özellikle belirtmek zorunda kalıyorum. Hani dava şuuru diyerek Cumhurbaşkanımızın yanına geldiği zaman haller, roller kesenler var ya. Sizin davanız ne ya? Ha? Sizin davanız tam olarak ne diye soruyorum. Çünkü bu kabul edilebilir bir şey değil. Ya bir tarafta bir adam var. Şarkıcı, türkücü, hiçbir şey paylaşmamış, dövelim. Bir tarafta başka bir durum. Daha net ifade edeyim ya, komik videolar çekiyordu değil mi? Adam komik videolar çekiyor. Bu CHP'lilerin istediği paylaşımı yapmamış diye hadi bunu işte boykot edelim. Diğer tarafta da özgüvene bak. Kadın TRT'de oyuncu. 2 Nisan'da diyor boykot çağrısı yapalım. 2 Nisan boykotları da TRT'yi kapsıyor. Ekmek yediği kaba pisliyor. Ama bunda da sıkıntı var yani. Belli ki. Yoksa niye böyle bir şey yapsın? Ve böyle bir simülasyon görüyorsunuz CHP'nin iktidarı. Daha güce gelmemiş. Belediye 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 bir tane işte komik gösteriler yapan adamın gösterilerini iptal ediyoruz. Gösteriler gücü yok ha. Olsa tutuklayacak. Olsa sen niye paylaşım yapmadın? Sen niye bizim düşündüğümüz gibi düşünmedin deyip adamı bir tarafa tıkacaklar. Ya siz Tayyip Erdoğan'a diktatör falan filan hikayesi kesen adamlarsınız. Tabii ki biz şunu biliyoruz. Polise kezzap atıp hakaretler yağdıran, cami bahçelerine gidip işeyen, oralarda içkiler içen Ramazan günü insanların ve bu zihniyetin karanlık, kirli ve aşağılık bir zihniyet olduğunu biz biliyoruz. Bir şüphemiz yok. Ama siz bu zihniyetin artık daha kirli yüzlerini de göstermeye başladınız. Espresso bilmem ne, bilmem kahvecisi. Lan bu sizi geldi Saraçhane'de dövdü mü? Savunmuyorum. İçin, içmeyin, bana ne? Beni ilgilendirmez. Ama yaptığınız eylemin bir mantığı olsun. İşte AK Partili firmaları boykot edemez. AK Parti'ye destek veren veya işte Tayyip Erdoğan'ı destekleyen firmaları boykot edemez. Tayyip Erdoğan'a destek veren bu ülkenin %51'i. 51. Senden daha çok ve hatları böyle bir kitlediğin zaman senin hayatın yaşanmaz hale gelir. Markalar yazmışlar oraya. Şu marka, bu marka, bu marka. Oğlum tespit edemediklerinizin suçu ne o zaman? Pardon. Tespit edilenler tespit edildikleri için mi suçlu? Edemediklerinizi de edin. Adalet öyle sağlanır. De bu adalet de değil yani, tutarlı bir şey değil. Saçmalıklarınıza saçma bir tavsiye de ben vermiş oldum.
Ya anneler, babalar, yani veletleriniz internet ortamında insanları zorbalıyor, insanlara saldırıyor. Sahip çıkmıyorsunuz. Dışarıda saçma sapan şeyler yapıyorlar, sahip çıkmıyorsunuz. Bir siyasi hareketin oyuncağı, kuklası olup yolsuzluktan içeriye tıkılmış bir adam için meydanlara düşerken o adamın çocuğu keyfine keyif katıyor. O yolsuzluk mevzusunun içerisinde geçen villalardan bir tanesine geçip akşam uzanıyor, filmini, dizisini neyse izliyor. Sizin veletler nerede? İçeriye tıktılar. Niye? Yasa dışı gösteri sürecine girdikleri için, polise saldırdıkları için, devlet reisine hakaret ettikleri için. Biraz kafanız iyi mi? Sonra da gidiyorsunuz bizim çocuklarımızı salın. Bunlar da ne yapıyorlar? Bir tane adam görevlendiriyorlar. Git oraya şey görün yani ötekiler de haftaya çocuklarını göndersin, yoksa göndermezler. Kendinize gelin. Tamam mı? Kendinize gelin. Yani neyi niye yaptığınızı bir sorgulayın. Türkiye Cumhuriyeti'nin markalarını, Türkiye Cumhuriyeti'nde faaliyet gösteren firmaları. Ne için? Politika. Adalet değil. Adalet deme. Sakın bana. 2 Nisan'da şunu şunu boykot edeceğiz. Çünkü adaletsiz bir şey var. Adaletin yanında olmalıyız. Bebekler öldürülürken boykot yapanlara, ki parantez içinde söylüyorum, Espresso Lab polislere kahve mi dağıttı ya, benim haberim yok. Var mı öyle bir şey? Ha? Ki polis de bizim polisimiz. Yaptığınız işte yasa dışı. Lan bu tarafta Starbucks'ın oradaki firması destek verdi. Alenen destek verdi. Zıkkımlandığınız firmalar. Bazılarınız paylaştınız. Gösteri yaptınız. Destek verdi. Bak kimi destek verdi? Oradaki saldırıları yapanlara bedava yemek, bedava içecek, bedava giyecek verdiler. Boykot etmediniz. O yüzden şu konuda net olalım. Siz bir adalet vesaire süreciyle alakalı boykot yapmıyorsunuz. Hiçbiriniz. Bir tanesi yazmış. Bunların en meşhurlarından bir tanesi. Demiş ki çocuklarımız için, pardon, gençlerimiz için. Gençlerimiz için boykot ediyoruz. Ne? Gençler dedikleri işte camiye pisleyen tipler, onlar için boykot ediyormuş. Hassasiyeti var ya beyefendinin. Çocukları öldürenler, onlarla alakalı boykotlar yapılırken niye alay edip dalga geçiyordunuz? Bu ülkede milyonlarca insan toplandı boykot için. Bir tane cam kırılmadı. Bir tane cam kırılmadı. Demek ki siz vandalsınız. Demek ki siz vahşisiniz. Demek ki siz medeniyetsiz varlıklarsınız. Çünkü bunun başka bir izahı yok.
Buna söylenebilecek herhangi bir şey yok. Volkan Konak konusunda yapmış olduğum eleştirilere bakıyorum. Her şeyi söylediniz bana. Ya ben adamın arkasından küfür içeren bir ifade kullanmadım. Çoğunuz da bana şunu dediniz. Ölmüş adamların, işte ölmüş insanların arkasından konuşmak ahlaki mi? Ulan Kadir Mısıroğlu yıllarca Mustafa Kemal eleştirisinde bulundu. Bir defa küfür etmedi. Mefta rahmet eyledi. Şimdi bu adamla alakalı ne yapıyorsunuz? Deli. Hani ölünün arkasından konuşulmuyordu lan? İkiyüzlüler. Şerefinize ben bir şey söylemeyeceğim. Kendiniz sorgulayın. Ama insan olun. Hiçbir değişiklik yapacağınıza inanmayın. Son kertede şunu söyleyeceğim. Vandallıkla, vahşilikle bireyleri, markaları ve kişileri hedef alıp iktidara geleceğini zanneden o zihniyet, iktidarı değiştirmekten bahseden o zihniyet, siz ancak evde oturur, televizyon kumandasıyla kanal değiştirirsiniz. Gücünüz ve çapınız bundan ibarettir. Bunun farkında olun. Her ne kadar size yardakçılık yapan Cumhurbaşkanımızın yanında olan kişiler olsa da davasına ihanet ederek attığınız adımlar, bu yaptığınız saldırganca tavırlar sadece zihniyetinizin aşağılık olduğunu göstermekten başka bir anlam ifade etmez. Allah'a emanet olun.